Hepinize merhaba arkadaşlar. 2noob kanalından ben Furkan.
Ben Kadir.
Öyle umut, öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Sabah 12, öğlen 12'ye ya da 10'a falan paylaştırayım. Nasıl olur? Öğlen 12 ya da saat 10. Öyle ayarlayabiliyorsun.
Oğlum harita niye bu kadar hızlı?
İyi ki, iyi ki, iyi ki gerçekler programı var.
Bilmiyorum la. Ben şu an Mevlana oldum ya. Bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum, bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum.
Lan aşırı hızlı değil mi?
Ha, bana da öyle geliyor şu an. Şu dönen şeyler değil mi çok hızlı?
Evet evet.
Toplar, dönen şeyler, bu engeller.
Neyse ben ikinci bitirdim de. Anam bitiremedim.
Ha, ben de geliyorum ufaktan.
Ya ama var ya. Ha?
Vallahi neredesin la?
Ana. Hii.
Sen gelemiyor gibisin. Geliyorsun geliyorsun herhalde. O mavi takımı sendin herhalde.
Aynen geldim bitirdim.
Tamam, çok iyi. Çok iyi ya. Geldiysen sıkıntı yok.
Geldim geldim.
Oo. Bunda ne yapıyoruz?
Oğlum bunu ilk
Düşmeyeceğiz herhalde.
ben oğlum
Oğlum bunda var ya gideriz biz, net diyorum sana. Ah.
bak benim oyun nasıl kasıyor? Benim oyun nasıl kasıyor?
Kanka bunda ne yapacağız ben anlamadım ki. Düşmemeye mi çalışıyoruz?
Neyse sen adamları takip et bir şey olmaz.
<laughs> Bilmediğimiz şeyler olunca adamları takip et taktiği.
Ananı
Ben düştüm. <laughs> He.
düştün mü?
Fırladım yukarıya. Şey attı.
Oha ben de düştüm.
Çok kötü oldu la. <laughs> Demek ki orada şey yapacaksın kanka. Durmaya çalışıyorsun. Yarım saat, bir saat. Oyuna bakıyorsun yani. Ben de öyle kanka. Demek istemiyorum ama öyle yani Zula için.
Ya benim de neye hoşuma gidiyor biliyor musun?
Sohbet, muhabbet, takılmak. Yayın.
Yayın falan açıyoruz ya o hoşuma gidiyor.
İnsanlar geliyor.
Yani kaynaşıyoruz güzel oluyor ama.
Ya yayın da buraya da açılıyor. Burada da hani biliyorsun şeyi var, kalitesi var, rahatlığı var. Arada bir yayın yaparız buradan. Arada bir kayıt alırız. Şu an kayıt günü olsun. Yarın mesela yayın günü olsun. Yayın açalım. Nasıl fikir? Hoşuna giderse.
Olur.
Böyle bir gün kayıt, bir gün yayın. Bir gün kayıt, bir gün yayın yapalım. Yayında şimdi şey sıkıntısı var. İnsanlar sürekli ya davet at, oynayalım, gelelim, gidelim. Ya oğlum nerede çarptı ya, görüyor musun? <laughs>
Düşme la. Aha vallahi iyi kurtardım ha.
Vallahi ben de iyi kurtardım. Zincirleme kaza yaptırdım gördüysen.
Gördüm.
<laughs> Benim kafaya çarptılar la. <laughs> Tutu tutu. Ay yanlıyoruz ikimiz de. Lan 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 çıkıyordum az daha.
Lav macerası. Düşmedin değil mi?
Yok.
Arkamda mısın?
Evet.
Arada biraz mesafe oluştu sanki.
İki arkandayım öyle söyleyeyim.
Olsun, sonuçta zaten ilk 16'ya sıkıntı yok. Ya burası bir noktadan sonra sadece düz gitmeye dönüyor, biliyor musun? Düz git space bas. Düz git space bas. Anlatabiliyor muyum? Çünkü birinci bitiriyorum mesela.
Ben de ikinci bitirdim.
Helal olsun. Aslanım benim. Bu sefer normal.
Aynen.
Ya <clears throat> UFO'lara binmezsek olmuyor. Stumble Guys'ı Mr. Beast mi destekliyor?
Direkt Mr. Beast satın aldı.
Ha, çok iyi. Adam çok güzel yatırımlar yapıyor bence. Çikolata çıkarttı. Zaten tişörttür şeydir satıyorlar. Videoların izlenmesi çok iyi. Adamlar çok başarılılar ya. Tebrik ediyorum. Helal olsun.
Vallahi ben de tebrik ediyorum. Baksana oğlum, oyuna karakteri var adamın.
Oğlum kendi oyununda karakterin olması normal bir şey.
Ya hayır yani ne bileyim. Ne bir oyun yapıyorsun düşünsene böyle. Şey oyun yapmıyorsun. Oyunu satın alıyorsun böyle.
Ve karakter oluşturuyorsun değil mi?
Karakter kendi karakterlerini oluşturuyor.
<laughs>
<laughs> Benim ses
Orayı ben keseceğim %90.
kesme ya.
Doğallık mı olsun diyorsun. <laughs> Bu arada ikimiz de şu an şey yapıyoruz, fark ediyorsan.
Doğallık doğallık.
<laughs> Bak ben de böyle hamburger falan ekledim.
İyi.
Zaten yayında eklemiştim.
Bunların hepsi bunların hepsi tütün içmekten işte.
Arkadaşlar. Evet. O yüzden videoyu beğenin ve Kadir ve ben artık tütün içmeyelim. <laughs>
Bence de.
Bize destek olun. Selena'nın skin çok iyi ya. Baksana şuna.
Ben niye? Aa gördüm he.
Motor şeyi. Ama bot.
Selena aşağı düştü Selena.
<laughs> Ama bot. <laughs> %90 bot kanka.
Selena ne yapıyorsun?
Değil mi? Ulan Selena yazık oldu sana da. Evet, kala kala gerçek real insanlar kaldı. Adamlar kaldı ve şu an
Ve tek mikrofonlu biziz biliyor musun?
evet. Şimdi eğer bu maçta çekişmeli bir şey değil la bu arada, bu çok da fazla. Dikkat et he, çarpma, düşeyim deme.
Furkan burada kaldım.
<laughs> La oğlum. Düşeceğim bak. <laughs> Dikkat et. <laughs>
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La.
Furkan inşallah çarparsın bir yere.
Çarptım ya. Üf.
Bir daha çarparsın inşallah.
Of, bir daha çarptım ya.
Bir daha çarparsın inşallah.
Uf ya, tekrar çarptım.
Ya of.
<laughs> Çarpa çarpa geçtim lan. Daha ne istiyorsun?
Mr. Beast.
Mr. Beast, Beast. Seviyorum ya Mr. Beast'i.
Ben de.
İzliyor musun?
Evet.
Mr. Beast izlenir lan. İzlemeyen bizden değil.
Ama Mr. Beast'i şöyle izliyorum. Elraenn tepki falan yapıyor ya.
Ha, o tarz mı izliyorsun?
Onları izliyorum.
Tuğkan abinin tepkiler çok iyi.
Ben Tukan abiye bayılıyorum ya.
<laughs> Hep montaj. <laughs> Mr. Beast de diyor ya. Millet birbirini yiyor, o da hiç şey yapmıyor bu arada. Umursamıyor. Bu arada yine hızlı olan geldi, biliyorsun değil mi?
Oğlum bu niye bu kadar hızlı ya? Baksana haritaya.
Çok hızlı ya. Jumpla jumpla, spam at spam at spam at. Çarpma hop. Aradan kayna. Çok iyi. Bir ara bunun Twitch bu değil de işte. Bunun hani orijinal şeyi var ya. Onun Twitch turnuvaları falan vardı.
Evet, Fall Guys.
Fall Guys. Yayıncılar oynuyor falan. Oğlum çok kötü vurdu kafama ya.
Baba.
Şu dönen şey var ya, çekiç mi diyeyim.
Ne o, balyoz mudur? Ne bu?
Balyoz mu çekiç mi neyse. Çıkamıyorum ya <laughs> Kadir, aynı yerde takıldık. Ana tepeye fırlattı beni. <laughs> Biraz bak. Biraz hile oldu ama olsun. Allah'tan ilk 16 olanla. Şey değil, birinci olsa var ya bittiydik.
Ayakkabı yırtık, elbise, pantolonu yağına bak. Bana diyor ki sen bittin. Zaten bitiyiz amına koyayım.
Deyip yine sonuncu olarak
Ben girdim.
ben de abi kaldığım yere bak ya. Üh, çok kötü yerde kaldım.
Milleti iterim ki.
Baba. Mr. Beast, Beast.
Nerede çıktı? Nerede?
Karşına. Ben etrafa bakıyorum. Arkanda çıktı istersen. Onun da bir arkasında var. Karşı. Oy dikkat et lan, ne oluyor?
İtiyor kardeş.
Kardeş sen dikkat et. İyi. Heh.
Oyunum dondu dondu ha. Tamam.
Ölüyor ölüyor. 4 kişi kaldı, dayan. Bir 4 düştü mü tamam. O 4'ten biri oluyordun az daha. <laughs> Karşı attı. Of of, mükemmelsin. Birinde bir tokat olsa var ya.
Aha kazandım.
<laughs> 8 tamamdır.
<laughs>
Evet, final yapacaksın. Köpek balığı.
En sevdiğim.
Bombalama falan.
Bombalamasyon. Bu benim misyon.
Oğlum bu benim hepim deyip ilk deliğe düşüyordun aslında.
<laughs>
<laughs> La baksana adamın lan.
Harbi bu arada. Neyse ben burada bekleyeyim de.
Aa, oradan kurtuldu, o başka yerde düştü bu arada. O millet ortada bekliyor. Bot var ya. Herhalde botlar. Bunlar takla atıyor kanka. Nasıl atıyorlar? Ha?
Ne bileyim.
Geri takla falan atıyor. Emot herhalde o. Emoji gibi. Baksana emoji basar gibi takla atıyorlar. Oğlum adamlar çok rahat. Şunlara bak. Kebap. Biz de burada emek veriyoruz diyorum. Kadir öyle sabit duruyor sadece. <laughs>
Ne yapacağım? Niye kendimi yorayım? Git la. Git la.
Brezilyalı.
Git la. Aha.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Oha.
Ortaya kaç ha. Çok iyisin. Ortaya bir bomba sallasa var ya. Herkes yarısı mefta.
La git la.
Takla atıyor ya. Blokluyor bildiğin. <laughs> Bakalım şöyle biraz etrafa bakalım. Yer kalmadı farkındaysan. Son düzlüktesiniz. O da sıkıntı valla. Bir kişi daha düştü herhalde. Üç kişi.
Bak şuraya gidecek şura. Karşı var ya.
Hmm. Orada Joker kaldı. Bence orası biraz daha kalacak gibi duruyor. Şimdi buraya sardı. Buraya sardı kanka, dikkat et.
Oho. Ya dibime de düşmez ama ya. İt la şunları. Gidin la.
<laughs>
Git la. Aa!
Zıplarsa düşersin oğlum, yapma.
La git.
<laughs>
Of ya. Joker'le kim kaldı?
Joker'le Tahşahan. Böyle %90 Tahşahan alacak. Joker patladı. Bak.
Bize ne ya.
Ayrıl baba. Ne yapacağız? Ayrılalım.